Evet arkadaşlar, tümevarım yöntemiyle ispat yapacağız. Bu da aslında son derece gereksiz bir konu ama öğretmenlerimiz yazılıda soracaklarmış. Ben de onun için en basit yöntemiyle en basit şekilde sizlere anlatayım dedim. Ee, öğrencilere bir faydamız olsun. Şimdi arkadaşlar bu e, tümevarım yöntemiyle ispat şöyle çalışıyor. Aslında soruda size ispatlayın diyor ya da özellikle tümevarım yöntemiyle ispatlayın diye belirtebilir. İspatlayın diyorsa da zaten istediğiniz şekilde ispatlarsınız. En geçerli yöntem tümevarım yöntemi. O yüzden e, onu size şöyle en basit şekilde anlatmaya çalışayım. Şimdi birinci olarak şöyle diyorsunuz. N eşittir bir için. N yerine bir koyalım. Şimdi burada n yerine bir koyunca aradaki iki üçler saçma olacağı için bu direkt bir olacak. N yerine bir koy. bir çarpı bir artı bir bölü ikiden. Burası ne oldu arkadaşlar? Bakın bir eşittir. Şu iki oldu. İkiler birbirini gıdıkladı. bir. bir eşittir bir oldu. Tamam. Burayı gösterdiniz. iki. Yani aslında şu aşama tamamen boş. Öğretmen puan versin diye düzgün olsun diye siz böyle yazacaksınız. N eşittir bir diyeceksiniz. Burada eşitliği göstereceksiniz. N yerine bir geldi. Buraya da bir yazacaksınız. Zaten oradaki işlemler burayı gösteriyor bir olduğunu. Eşitlik sağlandı. Burada bırakıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki burası önemli bakın. N eşittir K için diyorsunuz. bir artı iki artı artı artı. N gördüğünüz yere K yazıyorsunuz. Şuraya K koydunuz. O zaman K'ya kadar oldu. N gördüğün her yere K yaz. K çarpı K artı bir bölü iki. Evet. O zaman diyoruz ki bu böyle beklesin. Bu aslında sadece bir görsel, sembol gibi düşünün. Artık bir artı iki artı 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 K gördüğünüzde şunu yazacaksınız. Olsun diyorsunuz. Doğru olsun diyorsunuz. Üçüncü aşama burada e, doğruluğu ispat gösterirseniz ispatlamış olacağız. Şimdi n eşittir K artı bir için diyorum. Şimdi bak. N gördüğüm yere K artı bir yazacağım. bir artı iki artı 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 K artı bir. Bitirdim. N gördüğüm yere K artı bir yazıyordum. İyi izle. K artı bir çarpı K artı bir artı bir bölü iki. Buranın şuraya eşit olduğunu göstereceğiz arkadaşlar. Şuraya az daha düzenleyeyim ben. K artı bir çarpı K artı bir artı birden iki bölü iki. Burası bu çıktı en sade. Bu tarafında bu olduğunu göstereceğim. Şimdi bakın K artı birin bir gerisinde kim var arkadaşlar? K artı birin bir eksiğini söyleyin, geri gelin. K var. Onun da önünde K artı bir var. Bunu niye yaptım? Bunu bilinçli olarak yapıyorum. Çünkü bunun aynısı şurada var bakın. Bunun yerine de kimi yazacağım? Şu vatandaşı yazacağım. K çarpı K artı bir bölü iki. İşte arada bir bölü iki ya da Almanca, İngilizce kaçırıyorum. Kusura bakmayın. Birçok dile hakim olduğum için Böyle oluyor. Bu da k artı bir. Şimdi bakın bura beklesin. Bunu aynen böyle nokta nokta indiğini düşünün. Şimdi şu tarafta bir payda eşitleme yapalım hadi. bir var iki ile çarptım. iki var bir ile çarptım. Burası ne oldu arkadaşlar? K çarpı k artı bir bölü iki artı ikiyi dağıtmıyorum. iki çarpı k artı bir bölü iki oldu. Bura nokta nokta iniyor arkadaşlar. Az şöyle kaydıralım. Şimdi bakın arkadaşlar ortak paydamız iki. Şurada ortak çarpan parantez alalım. K artı birler ortak. Açtım parantez. Gitti. Kim kaldı? K kaldı. Gitti. Kim kaldı? iki kaldı. Eşittir. Onu da aynen bir daha yazayım. Eşit olduklarını göstermiş miyim? Eşit çıkmışlar mı? Bir bakın. Ha, tıpatıp aynı. Şansa bak. O zaman işte ispatımız gerçekleşti. Ve tümevarım yöntemiyle bir artı iki artı nokta nokta n'in n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu gösterdik. Bu kadar basit arkadaşlar.